Ötmekte fecre karşı horozlar birer birer. Geçtikçe her dakika belirmektedir seher. Etrafı okşuyor Mayıs'ın taze rüzgarı. Karşımda köhne Üsküdar'ın dost ışıkları. Kimlersiniz? Ya bağrı yanık kimselersiniz, yahut da her sabah uyanık kimselersiniz. Dünya yüzünde bir sefer olsun tanışmadan, öz çehrenizle sizleri görmekteyim bu an. Sizlersiniz bu anı ışıklarla Türk eden. Eksilmesin şu mutlu şafaklar bu ülkeden. Gönlüm, dilim, kanım ve mizacımla sizdenim. Dünya ve ahirette vatandaşlarım benim.